Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, tel kafeslerimizin de ışıklarını hallettik. Bu arada kuşlar yaklaşık 1,5-2 saat önce falan uyandılar. Aşırı derecede bağırıyorlar fark ettiyseniz arkadaşlar. Gün doğduğu için bunlar da canlanmışlar bayağı bir. Kafeslerimizin çoğunu doldurduk. Zaten bunu size söylemiştim. Dolduracağımız yine kafeslerimiz var ama diğer dişilerimiz geçen sezon yavru yumurta verdiği için dinlenmeye bunlar biraz daha devam edecekler. Onun haricinde kuluçka geçirmeyen dişlerimiz var. Onlar da arkadaşlar henüz hazır değiller. Aslında atsam eşe yavru yumurta verirler ama ben biraz daha kalıba gitmesini istiyorum kuşların. O yüzden onlara da şu anda eş atmayı çok düşünmüyorum. Sesimi duymuyorlar bile. LED'imizi şöyle gösterelim arkadaşlar. Instagram'dan Serkan abi vardı. Bana sağ olsun o yardımcı oldu. Bunun ben isminin ne diye geçtiğini çok bilmiyordum açık konuşayım ama araştırmamıştım da sadece gördüm. Böyle bir şey yaparız diye kafamda tasarlamıştım. Gün ışığı kullanalım diye düşündük. Ortağım beyaz alalım falan filan dedi. Her şey tam takır olsun dedi. O yüzden her yeri ben beyaz yaptık arkadaşlar. Şu anda güzel de gözüküyor bakın. Işığı çektiğim zaman şöyle göstereyim size. Verdiği parlaklığı, aydınlığı görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet yeterli derecede kafesleri aydınlatıyor. Ama yukarıdaki ışıklar bayağı bir güçlü olduğu için onları açtığım zaman bunların ışığı birazcık sönük kalıyor. Yani hayvanlar aydınlanmıyormuş gibi gözüküyor ama aslında çok net bir şekilde bütün kafesleri kuşlara yetecek derecede, çok rahatsız etmeyecek derecede gayet güzel aydınlatıyor. Biz çok beğendik. Ciddi anlamda çok beğendik. İyi ki de yapmışız dedik yani. Zaten bir eksiğimiz bu kalmıştı arkadaşlar. Bunu da şu anda tamamlamış bulunduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapacağız dedik, yaptık. İsteyen arkadaşlarımız da vardı. İşte tel kafeslere de aydınlatma yaparsan çok iyi olur diye. Ben genelde yorumlara hepsine cevap veremiyorum ama bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Yani kim ne istiyor, neyden şikayetçi. Hani eleştirenlere de bu arada çok teşekkür ediyorum ama tabii ki olumlu şekilde eleştirenlere, hakaret içerikli eleştiriler edemiyorum arkadaşlar. Güzel şekilde eleştiri yapan arkadaşların eleştirilerini alıp yanlışımız veya kusurumuz veya eksiğimiz varsa onları gideriyoruz. Gördüğünüz gibi de zaten yavaş yavaş toparlıyoruz. Bu arada şeyi sormuşsunuz arkadaşlar, söylemişsiniz daha doğrusu. Her videonda ısı ve nem dereceni göstermeye dikkat eder misin diye söylemişsiniz. Biz de hani görelim, ona göre kendimizi ayarlayalım demişsiniz. Şimdi gösterelim arkadaşlar, bakın. Normal hali bu. 22 ile 25 derece arası, 25'i geçmiyor hatta 23'ü de 24'ü de geçmiyor arkadaşlar. Nemimiz de bu seviyelerde arkadaşlar. Hatta dün 58 falan dün akşam. Şu an sabah saat 10. Kuşlar da dediğim gibi ışıkları bir saat önce, 1,5 saat önce açıldı arkadaşlar. O yüzden bayağı bir coşkulular. Coşkulu olmaları bizim işimize geliyor. Çünkü ne kadar çok ses varsa o kadar çok hareket var arkadaşlar. Kuşlar da böyle oluyor. Sizler de biliyorsunuz. Şöyle bir taktik de vereyim sizlere. Kuşların anlaşıp anlaşmadığını veya çiftleşip çiftleşmediklerini anlamak istiyorsanız evde bakanlar için söylüyorum. Ben bunu evde kendim yapıyordum. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Akşam saat 7 gibi 8 gibi kuşların ışıklarını kapatıyordum. Yaklaşık 3 saat sonra 11 gibi arkadaşlar ışıklarını tekrardan açıyordum. Işıklar yandığı zaman hayvanlar bir anda coşuyorlardı.
Ve o zaman da genelde zaten dikkat ettiyseniz sabah güneş doğduğu zaman arkadaşlar, kuşlar güneş ışığı alıyorsa direkt sabah güneş doğduğu zaman çiftleşmeye başlıyorlar. Ben de o taktiği gece yönlendirdim arkadaşlar. İşte gece 11-12 gibi ışıklarını yakıyordum. Yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar aydınlık kalıyordu. Ve o ara zaten ışığı açtıktan sonra 10-15 dakika içinde hayvanlar birbirlerine kur yapıyorlardı, çiftleşiyorlardı. Sizler de böyle deneyebilirsiniz. Kuşların anlaşıp anlaşmadığını veya çiftleşme girişimleri var mı yok mu buradan net bir şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın normalde ışık olmadığı zaman kafeste bayağı bir sönük duruyordu erkeğimiz ama şu anda bayağı bir hareketli. Işıklarımız 1.5 watt LED ışık diye geçiyor arkadaşlar. Google'a yazdığınız zaman direkt fotoğrafı ve alışveriş yapacağınız siteler çıkıyor zaten. Bu Samsung'un ürünü bize ne kadara geldi? Tanesi 3.85 yanlış hatırlamıyorsam. Tanesini 3.85'e aldık arkadaşlar. Bunu da ne yaptık? Bunu kafese astığımız ışıklarla buradaki dolap kafesteki ışıkların hepsini bir kez aynı kabloya bağladık. O kabloyu da gittik bir tane trafoya bağladık arkadaşlar. Trafomuz da 33 amper. Normalden çok çok fazla, daha fazla ışık alır ama biz alalım uzun ömürlü olsun dedik. Uyguna da aldık zaten onu. En son trafoya bağlayıp oradan fişi getirdik. Fişi de buraya bağladık. Tek eksiğimiz ne kaldı? Akıllı prizimiz kaldı arkadaşlar. Akıllı prizin de siparişini bayağı oldu verdik ama onu PTT kargoya vermişler. O yüzden bayağı bir geç geldik. Ona yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Geldiği zaman da aydınlatmayı da akıllı prize takacağız. Aynı bu ışıklar yandığı zaman kafeslerimizin de ışığı komple yanacak. İlerleyen tarihte şeyi de söyleyeceğim sizlere. Bu kadar ışık kullandık. Elektrik ne geliyor? Onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Çok fazla bir şey beklemeyin. Çünkü bunların hepsi LED arkadaşlar. LED fazla yakmıyor. Evdeyken de gene aynı şekilde. Evdeyken mesela sadece bu dolabım vardı. Bu iki dolabım vardı daha doğrusu. Salma kafesim vardı. Aylık en fazla ev faturasına 10 lira veya 15 lira ekliyordu. Yani o kadar çok fazla bir şey beklemeyin. Hani maksimum 50-60 lira falan olur aylık buranın elektrik ihtiyacı. Kışın artabilir. Niye artabilir arkadaşlar? Kışın ısıtmak için burayı büyük ihtimalle yağlı radyatör kullanacağız arkadaşlar. Yağlı radyatör de elektriği ister istemez artıracaktır. Ona da yapacak bir şeyimiz yok. Artık kış geçene kadar dayanacağız. Ama buranın da çok fazla soğuyacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Niye düşünmüyorum? Bakın şu anda dışarı hava bayağı bir düzensiz gidiyor. Bazı günler 35 derece. Bugün mesela şu an ben gelirken kaç dereceydi diyeyim? 23 derece falan ancadır. Dışarıyla aynı şu anda buranın ısısı da. Hava düzensiz gidiyor. Dışarısı 35-36 dereceyken de burası hatta 22 dereceydi. O yüzden hani burası ısıyı ciddi anlamda koruyor arkadaşlar. Kışın da çok fazla sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. O yüzden işim birazcık rahat. Takımlardan bahsedecek olursak arkadaşlar halen yumurtlamaya devam ediyorlar. Çoğu takımımızın altındaki yumurta dolu. İlk kuluçkalarında ne, nasıl mutasyonda yavru verecekler bunları sizlerle beraber göreceğiz. Yumurtlayacak kuşlarımız var. Şuraya bakalım. Bunun normalde kendisi yumurtlamıştı.
Bunlar henüz yumurta gelmemiş. Bunun normalde kendisi yumurtlamıştı ama dişimizde yağlanma olduğu için arkadaşlar dişiyi direkt alıp salma kafesimize attık. Attığımız dişimiz de burada bakın. Şu mavi. Popo kısmında bir yağlanma vardı. Şu an gayet güzel ve temiz gözüküyor. Bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Eşleme konusunda şöyle de bir şey düşünüyorum. Bakın bu gri dişimizi buradaki mavi şov erkeğimizle eşe atabiliriz ki çok da güzel yavrular gelecektir bakın. Kapağını açalım daha net görün arkadaşlar. Bu şov erkekle atabiliriz. Normalde o gri'nin kendi eşini de göstereyim ben size. Gri'nin kendi eşi de burada arkadaşlar. Şu anda başka bir dişiyle eşte. Bu arada dünkü videomuzdan sonra epey bir sipariş geldi ki hala daha geliyor arkadaşlar. Videodan hemen sonra sipariş hazırlamaya gideceğim tekrardan. Römpet, E50 Taubenfit ve hazır kızıştırıcı set alan çok fazla sayıda arkadaşımız vardı. Gece ya Allah sizi inandırsın 2'ye kadar falan kargo hazırladım arkadaşlar. Sadece kargo hazırlamakta da olmuyor arkadaşlar. Bu kullanım tablosu takvimi falan oluyor. Onları da ben özel olarak sizler için hazırlıyorum. Onlar bayağı bir uğraştırıyor zaten. Kargoları hazırladım, onları da hazırladım. Tam şimdi videodan sonra teslim etmeye gidecektim. Videoya başlamadan önce 3 tane daha siparişimiz geldi. Onları da hazırlayacağız. Siparişler hem kendi site üzerinden geliyor hem de Trendyol üzerinden geliyor ama kendi site üzerinden aldığınız ürünler daha uyguna geliyor, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü komisyon oranı yok. Trendyol bayağı bir komisyon kestiği için, kendi sitemizde o komisyon oranı olmadığı için fiyatlar Trendyol'a göre daha uyguna geliyor. Haberiniz olsun. Başka şu anda gösterebileceğim ekstra bir yenilik yok arkadaşlar. Bakıyorum bakıyorum yok. Şu takımlardan bahsedeyim. Yuvaya giriş çıkış bunlar da başladı. Gayet güzel anlaşıyorlar. Bunlar da anlaşıyorlar ama henüz yuvaya giriş çıkış yok. Bunlar çiftleştiler. Yuvaya giriş var. Giriş çıkış var. Bunlar da yuvaya ilgi var ama şu anda giriş çıkış yok ve çiftleşme de yok. Ben görmedim yani. Belki çiftleşmiş olabilir yani. Ama gayet iyi de anlaşıyorlar. Bir problemimiz de yok yani arkadaşlar. Sağlık durumları da gene aynı şekilde güzel. Bu arada dün mamalarını verdim ama videosunu çekecektim. Çekemedim maalesef. Çünkü mamayı yapar yapmaz direkt bu gördüğünüz ışıklara başladık. Tesisatı kolay arkadaşlar. Çok bir zorluğu yok. Sizler de kendiniz rahat bir şekilde, kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bilmiyorsanız da YouTube'a yazdığınız zaman şerit led bağlama diye YouTube'da da karşınıza videolar çıkar. Oradan bakıp da güzel bir şekilde bağlamasını yapabilirsiniz. En çok zorlanacağınız nokta trafoyu bağlamak olacaktır. Onda zaten YouTube'da videosu var. Oradan bakıp öğrenirsiniz. Ben zamanında YouTube'dan öğrenmiştim. Öyle söyleyeyim. Bayağıdır zaten bu led çekme işleriyle uğraşıyoruz. Dolaplarımız olduğu için arkadaşlar. Sizler de öğrenebilirsiniz. Şey de söyleyeyim. Bu ışıkları trafoya bağlamıyorsunuz. Bunun kendi içlerinde küçük bir trafosu var arkadaşlar. Direkt bunu kablo çıkartıp prize takabiliyorsunuz yani, öyle söyleyeyim. Ekstra bir trafo almanıza gerek yok. Öyle bir yanlışa düşmeyin. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.